Dur kardeşim geçme. Bir saniye geçme.
Abim rica etsem abone olup bildirimleri açar mısın?
Selam dostlarım, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Resident Evil 7'nin Bizuart'ın daha doğrusu 3. bölümünde karşınızdayım. İkinci bölümde biraz tuhaflıklar <laughs> yaşamıştık. Şimdi de 3. bölümdeyiz. Bakalım neler olacak bilmiyorum. Şimdi en son burada kalmıştık. Buraya gelmiştim. Ben save atmıştım. Burada gerekli şeylerimizi aldık. Canımızdır olur, şeydir olur. Bu aşağı inecektik. Aşağı inip ben indim aşağıya. Şimdi yalan söylemeyeyim. Fark ettiyseniz akrep anahtar var. Aşağıda akrep anahtarı buldum. Buraları neden göremediniz? Buralarda bir video çektim normalde. Bir sıkıntı oldu videoda. Nedense bir sıkıntı yaşadım. Ben buralara falan geldim işte böyle. Akrep anahtarı tam buradaydı. Tam bunun üzerindeydi. Akrep anahtarı alınca da akrep anahtarlarının olduğu yerleri açacağım. Oğlum ya. Açıl be. Buraya geldik. Sahte pompalımızı alalım. Arkadaşlar. <laughs> Cephanemiz yok. Cephanemiz. Her an birisi gelse sıçtık. Yani mermi yok. Geldi ya. Bu süs shotgun. Şimdi o aşağıdaki shotgun kısmına koyacağız bunu. Shotgun'ımızı alacağız. 17 tane shotgun mermim var. Hand ammo. Handgun G17 ama bu. Ben seni neden kullanamıyorum? Peki bana bunu açıklar mısın? Yani uymuyor mu silah mermileri? Ne yapıyor? Ha, böyle yapıyormuşuz. Abi ben çok cahilim be. Oyunu oynamıyorum etmiyorum ya. Takma diş ne alaka? İyi, bırak bırak. Bırak, ne yapayım ben takma dişini? Alırım. Şimdi bir dakika. 10 numara. Başka almadığımız bir şey var mı? Derinlere bakalım. Oyun çünkü bazen ufaklıklar yapıyor, böyle çakallıklar yapıyor. Derinlere doğru koyuyor, böyle aşağılara doğru. Bitki mitki. Tamam. Ne haber? <laughs> Tamam, o bayılmışken biz hemen bir aşağı topuk yapmamız lazım acilen. Ya herif peşimizi inatla bırakmıyor. Yok, bırakmam diyor. Aynı Alien gibi bu da. Ciddi misin? Ya ciddi olamazsın. Yapma. <laughs> Yapma. Alamıyoruz. Çünkü envanterimiz boş. Boş değil. Full dolu envanter ya. Of. Oy oy, uğraştığım şeylere bak. Envanterimizi boşaltmamız lazım. Şimdilik anahtarımızı koyalım buraya. Anahtarımızla bir işimiz yok gibi duruyor. Tamam mı? Şimdi bunu buraya nasıl koyabilirim? Of. Şimdi bir dakika. Hı hı. Şimdi shotgun'ın aldığımızda mermisi olmayacak. Ama geri gelir buradan mermiyi alırız. Gelmiş bizimki. Geldin mi lan? Tamamdır. Shotgun'ımızı aldık. Mermisini alalım şimdi de. Abi var ya, tehlikeli yerler buralar. Anahtarı da geri alıyorum. Ya da şu anlık koy ya anahtarı. Pompalımızın mermisini de koyalım var ya. Of, 10 numara oldu ya. Pompalımız oldu bir tane.
Geleceğim lan. Serseri seni. Şimdi aşağı inip bu aşağıda benim alamadığım birkaç bir şey var. Onları almam lazım. Bir hissediyorum. His tamamen bak. Burada siyah bir yaratıklar çıkıyor böyle. Selamünaleyküm diyor bir anda. Korkutabilir arkadaşlar, haberiniz olsun. Kapı kilitli. Bak. Küf yaratık. Hiç belli olmaz. Bir anda çıkıyor puşlar arkadaşlar. Çık lan. Adam ol. Adam ol. Ha. Ananı sikerim seni. İbnenin çocuğu. Aa. Bak burası açıldı. Önümüzü doldurak bakayım. Ne yapıyorsun aslan? Görüşürüz aslan. O kolundaki ne öyle? Çıkar onu, çıkar. Dolu mu? Ciddi misin? Ciddi olamazsın. Ay ay. Senin ben içine. Ciddi misin ya? Attım ya. Gitti güzelim şey. Bu anahtar arkadaşlar buranın değil tabii ki de. Bu anahtar jeneratör odasındaki o giriş kısmı var ya, oranınmış. Yere çıkmayacaksınız değil mi lan? Öldürdüm ben sizi ha. Ama açıl ama.
I was gonna be a father. Now she says he will be her father. No, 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 no. I will find him and I will make him suffer. And you, my friend, will help me.
Herifi diriltiyor. Sen bana yardım edeceksin falan dedi. Nana yedik. Hayda, oyun veriyor mermileri. Diyor ki aksiyon içine gireceksin. Bu oyunda mermiyi veriyorsa belki bir şey olacak. Bitkim var ama craftlayacak eşya. Giremiyoruz burada. Alalım bakalım şunu. Selam. Oh shit.
You ain't getting away.
Hey. Hey. Artık bizim de pompalımız var aslanım. Sen bizi boş mu zannediyorsun lan? Sen bizi boş mu zannediyorsun lan? Vur şuna. Of. Of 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 of. Bunu sonra kullanacağız gibi duruyor. Lan ölüyoruz lan ölüyoruz lan ölüyoruz lan ölüyoruz.
That's it!
Oh shit. Vuramadım. Oo, kaç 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 kaç.
Öl lan. Kafa paramparça ettim seni böyle. Aha. Hop. Öl lan, öl lan, öl lan, öl lan, öl lan. Onu ortadan ikiye yarayam lan. <laughs> Oh. Oğlum. Lan öl lan. Öl lan. Oo, manyak hala gidiyor. Hala gidiyor. <laughs> Onun silahı da mı gitmiyor?
Do me a favor and stay dead.
Testeremiz oldu bir tane. Kafa. Ölü kal. Yani dediği gibi ciddi ciddi. Ethan'ın dediği gibi. Ölü kal yani. What the fuck? Lan bir tane motorlu testeremiz vardı be. Onu da çok gördün oyun. Alabilirim. Eyvallah. Umarım o kuş duruyordur yerinde. Dirilmemiştir. Buradasın değil mi sen hala? Tamam. Orada kalsın. Dirilmenin gereği yok. Tamam, dışarıya çıkabiliriz artık ya. Anahtarı aldık. Anahtarı aldığımıza göre 10 numara. Buradan gideceğim. Direkt oraya çıkıyor zaten. Uğraşmama gerek yok. Ya inşallah ölü kalır.
Ne oluyor oğlum? Save at, save at. Ne oluyor lan? <laughs> Babası gider, anası gelir oğlum. Ne oluyor? İyi durumdayız. Teyzeye silah çekemiyorum bak. Oğlum bu teyzede bir şeylik var. Ben hissediyorum. Ben hissettim, yanlış hissetmem. Bu teyzede bir bokluk var. Lütfen açılıyorum be. Sonunda. Asıl aksiyon şimdi başlayacakmış gibi hissediyorum. Dışarıdayız. Barut. Güzel. 10 numara. Şuraya girelim bakalım. Oraya şimdi girmeyeceğim. Oo, save noktası. O zaman ben burada videoyu noktalayayım böyle bir. 10 numara yere gelmişiz. Şimdi birkaçını sövüyor şu an, hissedebiliyorum bile. Aa. Hangisi daha iyi lan? Bir tane daha tabanca buldum. İyi, ne güzel. Bak burada geliştirmeler alabiliyormuşum. Buna da alabiliyormuşum. 5 jetona. Aa, düzgün yemekler var burada. Eski aile fotoğrafları. Böyle bir tabanca da alabiliyormuşum. 9 jeton. Bir tane jeton bulduk. 10 numara. Bunu kapat. Burada notlar var. Burada da böyle bir kaset yeri var da kasetimiz yok. Kasetim varsa izleyelim yani. Kaset yok bende. Burası galiba Zoe'nin kaçtığı yer. Zoe. Zoe. Oo. Ben burada videoyu noktalıyorum. Böyle bir telefonla bir yapalım. O zaman like etmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.